dokuz yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş dört e, Aydın Kuyucak Pamukören doğumluyum. E, doğma büyüme buralıyım. E, bu yetmiş dört yılında doğdu doğalı hiç böyle bir başımıza bir şey gelmedi. Bu jeotermal diye bir e, jeotermal diye bir e, enerji kaynağı çıkardılar. E, bu mahallemize zarar verecek, e, geleceğimize zarar verecek. Biz istemiyoruz. Şu an mahallemizi istemiyoruz. E, şu yeşillik, e, ben doğdu doğalı bu yeşillik, burası bir vadi gibiydi. Bu vadi yok olacak. Geldikleri yerlerde hep zarar verdiler. Gördük. E, Kayrançayı'nda yaptıkları şeyi gördük yani orada e, uyguladıkları şey. Kaç tane tarım arazisi yok oldu. E, kaç tane e, şahıslarla oralarda mahkeme ettiler. Biz bu bölgemizi istemiyoruz. Mahallemizi istemiyoruz. Burası tam mahallenin göbeği. Burası e, Pamukören'in can damarı. Pamukören'in tek nefes alan noktası burası kaldı. Burası da giderse Pamukören gidecek yani. E, zor durumda kalacağız. Yani bu enerji e, şirketleri ne bileyim e, memleketimizi talan etmek için mi uğraşıyorlar? Ne yapıyorlar? Sanki vatandaşı hiç düşünmeden sanki bir talan edecek şekilde bir uğraşları var. Bu nedir? Neyin nesidir? Bu kimler vardır ki? Hangi güçler vardır arkasında söylüyor, e, sesleniyorum. Büyüklerimize sesleniyorum burada. Enerji Bakanımıza sesleniyorum. Yani burada enerji e, üretiliyor ama e, burada insanlar da yaşıyor. Bu insanların sağlığını, sıhhatini düşünmek de lazım yani. Burada üretilen incirler var. Buradan şu dereden üç bin dekar, üç bin dekar, en az üç bin dekar arazi sulanıyor. İncir bahçeler sulanıyor. Zeytin bahçeler sulanıyor. Bu ağaçlar, bu bahçeler yok olacak. Bu bahçelerin yok olmasını istemiyoruz. Hiçbir şekilde sözlerini tutmuyorlar.
E, bunu seracılıkta kullanacaksınız.
Hayır, hayır, hayır.
İşte topraksız tarım yapacaksınız.
Sayın Belediye Başkanımıza da verdiler o sözleri. Hiçbir şekilde sözlerini yerine getirmediler onlar. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde sözlerini yerine getirmediler. Sadece yolları tamirliyorlar böyle göz göre göre şöyle e, asfalt döküyorlar. İnsanları gözüne hoş gelecek şekilde. Hayır cemiyetlerine biraz paralar bağışlıyorlar. Sadece yaptıkları bu.
Peki bir bilgilendirme ekstradan yapıyorlar mı? Biz buraya bunu kuracağız.
Hayır, şu an hiçbir bilgilendirme yapmadılar bize. Bizi şu anda e, hiçbir bilgilendirme konusunda gelmediler. Halkı bilgilendireceğiz diye e, söylemişler zaten sağa solda ama gelmiyorlar. Geçen gün geldi, basın mensupları geldi. Onların yanında da gelmediler. E, basın var diye gelmemişler yani. Ağaçların kesildiğinde e, Arife günü. Arife günü kesmeye başladılar zaten bunları. Evet, Arife günü. Evet, sabah altıda geldiler, kestiler. E, ondan sonra bayramın kaçıncı gününde, e, bayramın üçüncü günleri mi? Sanki böyle özel günlere denk getiriyorlar yani. Yani e, vatandaşın e, işinde, gaydında, bayramlaşma merasimlerinde olduğu günlere denk getiriyorlar ki, öyle bir şeye denk getiriyorlar ki tam can damarından vuralım hani. İş işten geçtikten sonra zaten bunlar söktükten sonra zaten iş bitecekti burada. Yani bu ağaçlar söktükten sonra iş bitiyor burada. Zaten istekleri oydu onların ama yapamadılar, şu anda uğraşıyorlar yalnız. Bu firmaların yaptıkları çoğu yeri gördük, şöyle yapıyorlar. Gece zeytin ağaçlarını köklüyorlar, zeytin ağaçlarını gece taşıyorlar, yani yok ediyorlar gece. İnsanların mesela el ayak çekildiği zaman, ayaklar mesela kahveye gittikleri zaman, insanlar evine geldiği zaman o anlarda oluyor zaten bunlar ekseriyet.
O anlamda.
Hı.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben eklemek istediğim şu. Biz mahallemizde jeotermal istemiyoruz. Mahallemiz istemiyoruz. Tekrar söylüyorum. üç bin dekar en az arazi sulanıyor. Bu araziler yok, çöl olacak. Yani yetkililer bunu e, bizzat ilgilensin yani. üç bin dekar vardır, fazlası vardır, eksiği yoktur yani. İnsanlar yaşıyor. En önemlisi insanlar yok olacak. İnsanlar astım bronşlu insanlar var mahallemizde. Nefes darlığı zorluğu çekenler var. Hepimiz zorlanacağız. Tam mahallenin gibi yirmi dört saat şak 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 bunları tesislerini görüyoruz biz yani. Gece gece demiyorlar, gündüz demiyorlar, koyuveriyorlar sıcak suları. Gür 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 rahatsız ediyorlar insanlara. Yani sözde filtre taktık, insanlar rahatsız etmeyeceğiz. Hayır, hiçbir şekilde sözlerini tutmuyorlar. Hiçbir şekilde sözlerini tutmuyorlar.
Tamam. Ama bir de bir şey.